Gündem maddesi şüphesiz bugünkü o en düşük emekli maaşına gelen 2500 lira tırnak içinde iyileştirmeyle birlikte belki emeklilerin maaşı ama sadece bugün değil, yani kaç günün konusu, aynı zamanda ayların da konusu. Çünkü geçinmek bu memlekette gerçekten bir mucize haline dönüşmüş durumda. Birleşik Kamu İş Konfederasyonu da Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı önünde bir protesto düzenledi. Kamu çalışanları, emeklilerin aylıkları, bunları bu yapılan maaş zamlarının yetersizliğini aynı zamanda protesto ediyor. Açlık ve sefalet içindeyiz diyorlar. Bir de TÜİK'in rakamlarının gerçeği yansıtmadığını söylüyorlar.
Tüm emekçilerin insan onuruna yaraşır adil ücret hakkını göz göre göre gasp etmiştir.
Haziran ayı enflasyon verilerinin açıklanmasıyla memur ve emeklinin alacağı zam oranı da netleşti. Ancak o zam ne memurda ne de emeklide karşılık buldu.
TÜİK sepet oyunlarıyla enflasyonu eksik hesaplayarak kötü ekonomi yönetiminin açtığı yüksek enflasyonu gizleyerek bütün faturayı emekçilere ödetmektedir. Bunun bir tek adı vardır arkadaşlar. Bu resmen hırsızlıktır. Cebimizden, aşımızdan çalmaktır.
Birleşik Kamu İş Konfederasyonu üyeleri Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı önünde kamu çalışanları ve emeklilerin maaş zammını protesto amacıyla eylem yaptı.
Kamu emekçilerine verilen, reva görülen 19.3. 30 bin lira alan birisi 36 bin liralık bir maaş alacak. Gerçekten yaşam koşullarının bu kadar zorlaştığı, ev kiralarının bu kadar arttığı bir yerde bu kamu emekçilerini ve emeklilerini daha da açlığa, sefalete mahkum eden bir gerçekle karşı karşıyayız.
Konfederasyon üyeleri TÜİK'e gerçekçi verileri açıkla, iktidara da gerçekçi oranlarda zam yap diye seslendi.
Ekonomik olarak tamamen batmış bir ülkenin içinde hep beraber yaşıyoruz. Güç bela geçinmeye çalışıyoruz ama gerçekten açlık sefalet içindeyiz.
Gerçek enflasyon oranları yansıtılmadığı sürece kamu emekçisi, emekli, asgari ücretli bu ekonomik krizde boğulup gidecektir.